Arkadaşlar merhaba. on beş Mart iki bin yirmi iki bugün Smart Güneş Enerjisi'nin halka arz tarihi ile ilgili bir haber paylaşıldı. Bu videoda bu haberi sizlere de aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle arkadaşlar. Smart Güneş Enerjisi halka arzında on altı on sekiz Mart tarihlerinde talep toplanacak diye. Burada Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş halka arzında on altı on sekiz Mart tarihlerinde talep toplanacak. Şirketin mevcut yüz yirmi yedi buçuk milyon T L olan sermayesinin bedelli artırım ile yüz elli üç milyon T L'ye çıkarılması sırasında oluşan yirmi beş nokta beş milyon T L nominal değerli B grubu pay ile mevcut ortak Smart Holding A Ş'nin sahip olduğu altı nokta otuz dört milyon T L nominal değerli B grubu paylar olmak üzere toplam otuz bir nokta seksen dört milyon T L nominal değerli B grubu paylar halka arza konu edilecek. Fazla talep gelmesi halinde Smart Holding A Ş'nin sahip olduğu altı milyon üç yüz altmış sekiz bin T L nominal değerli B grubu payların ek satışı yapılabilecek. Ek satışın gerçekleşmesi halinde toplam otuz sekiz milyon iki yüz sekiz bin T L nominal değerli B grubu payın halka arzı gerçekleştirilecek. Borsa İstanbul işlem kodu S M R T G olarak belirlenen şirketin bir T L nominal değerli payları on dört T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacaktır. Smart Güneş Enerjisi ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin böyle bir haberi var arkadaşlar. Halka arz için on altı on sekiz Mart tarihlerinde talep toplanacak diye. Bu haberi sizlerle de paylaşmak istedim. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.